Evet sevgili Spor Toto severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. kırk beşinci hafta tahminleriyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, Toto devretti geçen hafta bir yedi milyon kadar sanırım. Hemen şöyle bakalım. yirmi milyona koşuyor dedik. Neden öyle dedik? Çünkü zaten yedi milyon devretti. Bir yedi milyon daha oynansa on dört on beş civarı dedik. iki üç de öyle oynansa on yedi on sekiz herhalde devrettiği için biraz da fazla oynansa yirmi milyona doğru koşuyor dedik. on altı olur, on yedi olur, on sekiz olur. Bakacağız. Evet. Geçen hafta zaten birçok e, şey maçı vardı. İspanya ikinci lig maçları vardı. Neler yaptık? Bu hafta neler yapabiliriz? Hemen hızlıca bakacağız. Hepinize hoş geldiniz diyelim. Çok fazla tutmayacağım. Çünkü zaten hem hazırlık maçı hem milli maç. Daha doğrusu hem milli maçlar totosu hem de hep, hep, hep konuşamadım. Hem de hepsi hazırlık maçı. Yani ne yapacaksın? Doğal olarak yani hepsi düz gelirse zaten istiyorsanız öyle bir tane kolon yapın. Bütün e, favorileri oynayın ki üç beş bin, sekiz on bin kişi bilirse, e, ya binlerce kişi bilirse üç bin, beş bin, yedi bin, on bin almak istiyorsanız oynayın. Ona gerek yok zaten. Hepsini bir tane öyle bir kupon yapın ama zaten onu iddiada bir iki kuponla zaten kazanıyoruz. Yüksek para hedefliyorsanız da bazı maçlarda sürprizler aramak zorundasınız. Burada tabii sizleri de yorumlara bekliyorum. Hangi maçlarda sürpriz arıyorsunuz, hangisinde aramalıyız? Mutlaka fikirlerinizi yazın. Ben de sizlerden faydalanıyorum ama kimse kimsenin toto düşüncesine ya da özellikle bu maçlarda hem milli maç hem hazırlık maçı, işte Fransa bir iki yenilebilir mesela. Hadi lan oradan demeyin. Olabilir abi, olmadı mı? Çok oldu yani. O yüzden ne burada benim totoma ne de <laughs> yorumlarda birbirinizin totosuna laf söylemeyin. Bu maçlarda her şey olabilir çünkü hazırlık maçı. Teknik direktör hangi taktiği, hangi formasyonu deneyecek, az kadroyla mı deneyecek, kaç oyuncu değiştirecek, hangi mentalle çıkacak, ben bir bu taktiği bir deneyeyim, bu formasyonu. Maç sıfır sıfır biterse de olur, üç sıfır yenilsem de olur mu diyecek, yoksa yardırın bakalım Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz deyip işte beş tane altı tane atacak, gücü değerinde mi oynayacak, normal oyuncularıyla mı oynayacak, hiçbir şey bilmiyoruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyelim. O yüzden hızlıca şurada sürprize gitmedim, düz aldım, şurada sürpriz aradım diye hızlı hızlı söyleyeceğim. Çünkü milli maçlarda üç ayda bir toplanıyorlar. Kim hangi mentalle, sezon bitmiş, bazıları kafa olarak tatilde, kim ne kadar hazır, ilk maçta oynayacak mı, işte öncesinde oynanacak hazırlık mı, hiçbir şey bilmiyoruz yani. O yüzden e, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hakan Ünsal, Turgay, e, hepiniz hoş geldiniz. Beğenileri unutmazsanız sevinirim. Hakan Bey hatırlatmış. Zeynep Mutlu hoş geldin. Metin Öztürk, Ayhan Özaslan, Rahmi Gündoğan, ismini okuyamadığım e, dostlarım da kusura bakmasınlar. Ziya Bey ne zaman canlı yayın demiş. Şu anda canlı yayındayız. Erdal Güven, İbrahim Özsoy, Ee, aynen hiç oynanmaz İbrahim Özsoy da işte biraz devrettiği için sanki biraz fazla talep olabilir diye dedim ben de. Bir on beş on altıyı bulabilir. Ee, ufak misli de olsa böyle yüz iki yüz lira, üç yüz lira oynanabilir yani. Ee, İbrahim Altın teşekkürler. Ee, ama devrettiği için deneyeceğim şansımı. Bak İbrahim Özsoy aynen işte o mantıkla. Herkes öyle düşünebilir. Ee, Ziya Bey estağfurullah teşekkürler, o sizin yakışıklılığınız. Kenan Solgun hoş geldin. Tufan, İtalya ve Brezilya maçlarından bekliyorum ben. Ya kimse Tolga'ya bir şey diyemez bak. Çok güzel. İtalya ve Brezilya'ya bir sıfır ya da iki koyacak kardeşim. Gelmesini bekleyecek. Toto budur abi. Öbür türlü oyna İtalya, Brezilya, İspanya bütün favorilere oyna. Bilin üç bin kişi alın yedi bin lira, altı bin lira, beş bin lira neyse. Onu zaten yaparsınız bir kolonunuzda istiyorsanız. Ben onları dediğim gibi iddiada da kazandığımız için çok şey yapmıyorum. Toto'dan yüksek para kazanmak önemli. Erdoğan Karakaş hoş geldin. Kenan Solgun abi otuz beş yaşındayım senin gibi. Estağfurullah Kenan kardeşim, o senin karakterin güzel ki karakterin yüzüne yansımış, kalbine yansımış. Teşekkür ederim, estağfurullah. Evet, iyi niyetli bir şekilde her hafta yaz kış yedi yıl yağmur çamur demeden sizlere yardımcı olmaya çalışırken Antalya'nın kırk derecenin üstünde sıcağında ofise kadar gelerek sizlere burada çene patlatmaya geldim tekrar. Fikirlerimi söyleyeceğim. Yine dediğim gibi dokuz on on birde kalabiliriz, on iki on üç on dört yapabiliriz. Bunlar hiç önemli değil. Evet, hazırlık maçları işte diyorum ya, bazıları düz gelebilir, bazıları da farklı oyuncular dener, farklı taktik dener. Bir bakarsın üç bir yenilmiş. Aa dersin. Aa denecek bir şey yok. Hazırlık maçı. Adam bir şeyler denemek istiyor. Ama bazıları da ya Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz, en iyi kadromla oynayayım, en şey yapayım der, dört sıfır yener. Normal sonuç. Yani hangilerinde olabilir bakacağız hızlıca. Geçen hafta ne yaptık hemen kısaca bir bakalım. Beraberlikler haftası olabilir dedik. En az dört beş tane e, beraberlik bekliyoruz demiştik ama dört tane beraberlik çıktı. Aslında İspanya ikinci ligindeki bazı maçların ilk yarıları bittiğinde bayağı sanki yedi sekiz tane beraberlik çıkacak gibiydi ama dört tane de kaldı ve dört tane beraberliğin de dördünü tahmin edebilmiş olduk sevgili dostlar. Alcorcon Burgos maçında bir sıfır demiştik. Toto'nun ilk beraberlik maçı o. Ee, ikinci beraberlik maçı Huesca Levante ve tekten sıfır atmıştık bu mücadeleye herhangi bir bütçe harcamadan. Üçüncü beraberlik maçı Zaragoza Albacete mücadelesine sıfır iki girmiştik. O da bir bir bitti ve Servette Lugano maçında bir ve sıfır kupa olduğu için uzatmaya da gidebilir. sıfırı da mutlaka alalım demiştik. Ve Tromsø Lillestrøm maçında sıfırı falan düşünmedik. Lillestrøm dengesiz takım, altını çizdim. Ne olur ne olmaz. ikiyi mutlaka alın. yüzde on yedi mi on sekiz mi bir oynanma yüzdesi vardı herhalde ya da yüzde yirmi üçlerde neyse. Lillestrøm'u güzel bildik sevgili dostlar. Villarreal Santander maçından yatmışız. Valladolid e, iki dedik. O sürprizi bilemedik. Mirandes Ambropetia mücadelesine sıfır almıştık. bir bitti. Bir de Andorra maçına sürpriz tarafa gitmiştik. sıfır iki gitmiştik. Andorra evinde favoriydi. Biz sürpriz aradık. Olmadı. onda mı on birde mi ne kaldık? onda kaldık herhalde. Evet, bir de Atalanta maçı. Atalanta'nın hedefi var diye kendi evinde verdik ama onlar da yenilmedi. Yani bir sıfır verdik. Fiorentina yendi. İkinci yarı gol olmadı.
Evet, e, Real Madrid'i yine sıfır iki olarak almıştık. E, genel itibariyle ortalama bir e, şey geçirmiş olduk. Yani benim de kendi kuponum on birde kaldı. Herhangi bir şey alamadık. Sürprizli e, şeylere gittiğimiz için, tercihlere gittiğimiz için sevgili dostlar geçen haftayı bu şekilde geçirdik. Tabii on beş bilene denk gelmemiş. E, yedi milyon kadar devretmiş. on dört bilen on sekiz kişi iki yüz küsür bin lira almışlar. on üç bilen beş yüz yirmi altı adet de yine güzel para almışlar. yedi bin beş yüz lira almışlar. İşte yani bu Toto'nun on beş bileni de çok böyle düz gelirse aynı böyle yedi sekiz bin lira alıyor. Pek tatmin etmiyor. Bilmiyorum, tatmin olan varsa tabii ki hepsini düzü oynayabilirler. on iki bilen bile yedi yüz küsür lira para almış sevgili dostlar geçen hafta. Şimdi bu haftaki Toto'ya baktığımızda tabii arada bugün, yarın, yarından sonra maç oynayacak e, takımlar da var. Onları mutlaka bir izlemek lazım. Biz iş yoğunluğumuzdan dolayı salı günleri çekiyoruz biliyorsunuz. İlk maç sevgili dostlar e, Cuma günü bir, iki, üç, dört, yedi Haziran Cuma günü. Değil mi? Bugün ayın kaçı? Ee, dördü. Cuma günü dört, beş, altı, yedi. Evet, Cuma günü iki, üç, dört, beşinci sıradaki maçlar sevgili dostlar. Pazartesiye de sarkan iki maç var. Biri e, pazarı pazarı pazartesiye bağlayan gece bir iki gibi herhalde, birde mi ikide mi? Bir tanesi de bizim Polonya-Türkiye maçı. Pazartesi yirmi bir kırk beşte son maç bu. E, tabii Toto'daki sıraya göre gideceğiz. Biz dediğim gibi bazen çok fazla bir şey söylemeyeceğim. En başta uyarılarımı yaptım. Burada sürpriz aramadım. Tek geçtim diyeceğim ama burada da şöyle sürpriz aradım diyeceğim. E, çok fazla bütçeli böyle bin, iki bin, dört bin liralık kupon da yapmayacağım zaten. Burada sizlere önereceğim kupon ortalama beş yüz on iki liralık olacak ya da iki yüz elli altı liralık olacak. Kendim de iki tane yüz yirmi sekizlik ya da iki yüz elli altılık yapar geçerim. Sevgili dostlar, Polonya-Türkiye maçıyla başlayalım. Evet, uzun yıllardır herhangi bir e, hazırlık maçı ya da Dünya Kupası Avrupa, Avrupa elemelerinde herhangi bir yerde karşılaşmadığımız bir Polonya var. En son doksan üç yılında karşılaşmışız. E, Polonya takımıyla en son biliyorsunuz bu takımlar Mart ayında toplandılar. E, Avrupa Şampiyonası eleme mücadelesi yaptılar. Polonya Galler'le berabere kaldı. İlk maçında Estonya'yı beş bir ile yendi. Bizim Türkiye'mizde e, hazırlık maçında bir sıfır Macaristan'a yenilmiştik. Avusturya'dan da bir hezimetle altı bir ile dönmüştük. Milli takımımız E, aday kadrosu şu an iyi, her an bir şeyler yapacakmışız gibi bize bir şeyler hayal ettiriyor ama Polonya'da da yine etkili oyuncular var sevgili dostlar. O yüzden bizde de belli olmuyor biliyorsunuz. Küçük takımlara karşı, yani kalibresi düşük takımlara karşı genelde bazen kötü sonuçlar alabilirken daha iyi takımlarla oynadığımızda daha böyle iyi motive olup daha güzel oyunlar görebiliyoruz ama şu an hepsi kapalı kutu sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok yani. En son Galler deplasmanında oynayan Polonya'ya baktığımızda işte Lewandowski, Swiderski, ne bileyim onun dışında oyuncular Zelinski, bunlar tekrar varsa zaten onlar da üç dört bir iki şeklinde sahaya yayılıyorlar ve hazırlık maçı olarak ne olur bu maç? Her şey olabilir bu mücadelede sevgili dostlar. O yüzden burada en az iki tercihle geçmeliyiz. Milli takımımız yenebileceği gibi zaten bir tık favori gösterilmiş ama Polonya'nın da ben yani ya yeneriz ya yeniliriz diye beraberliği almadım sevgili dostlar. bir iki olarak geçtim bu mücadeleyi. Bütçesi olanlar varsa tabii ki stratejik olarak kapatabilirler bu mücadeleyi. Ne olacağı belli olmaz. üç bir yenersek de şaşırmam. üç sıfır yenilirsek de şaşırmam ama bir beraberlik beklemiyorum. Bakalım inşallah öyle olur. Tabii ki öncesinde bugün akşam İtalya ile oynayacağımız maça bir bakalım, oyuncularımız nasıl, ne kadar hazır. Hem form olarak, fizik olarak hem mental olarak orada biraz fikir alabiliriz. Polonya'nın bu maç öncesinde e, onlar da Cuma günü Ukrayna ile oynayacaklar. Onların da o maçını bir izlemek lazım sevgili dostlar. Orada biraz daha fikir ediniriz ama ben bir iki olarak geçtim sevgili dostlar diyelim ve Çekya Malta mücadelesine geçelim. Burada tabii ki konuşacak çok fazla bir şey yok. Böyle konuşacak maçı. Malta'nın ben sürpriz yapma potansiyelini görmüyorum. Her ne kadar hazırlık maçı da olsa Çekya bu maçı ciddiye alıp kazanacaktır diye düşündüm ve E, direkt Çekya'yı aldım sevgili dostlar. Herhangi bir işaret koymadım. Bazı ekstra söylediğim var ya, çok bütçe kullananlar var böyle maçlarda bile üç bin, beş bin, on bin, işte bir sürü beş binlik kupon yapan, ne diyeyim, toto sapıkları ya da ne bileyim çok bütçesi olanlar soruyorlar ya burada nasıl? Ben Malta yenemez yani bence. Sürpriz arayacaksan sıfırla ara ama ben tek Çekya'yı aldım. Almanya Yunanistan mücadelesi. Dün Almanya bir mücadele oynadı. Ee, yine aşırı fazla pozisyona girip çok fazla gol kaçırdıkları bir mücadele oldu. Ukrayna mücadelesi. Almanya böyle zaman zaman yapıyor zaten biliyorsunuz. Çok pozisyona girip de böyle pozisyonlar harcayabiliyor. E, Yunanistan, Yunanistan'ı en son ne zaman izledik? İşte en son e, Mart ayında Gürcistan sıfır sıfır, Kazakistan'ı beş sıfırla geçtiler. Onlarda da fena bir jenerasyon yok aslında ama burada tabii ki Almanya favori. E, Almanya'yı mutlaka işaretleyeceğiz. Yani ben mutlaka bir işaret koydum. Sürpriz nasıl çıkar diye baktım. Yani Yunanistan öne geçse de Almanya ya beraberliğe getirip ya maçı çevirebilir. Evet ama Almanya öne geçerse Yunanistan'ın çevirme şansı yok diye sıfırla da bir sürpriz aradım. O da şey sürprizi. Hani hepsini düz alırsak ne olacak? Hani kimde sürpriz arayalım? Birkaç tane sürpriz arama bütçem var. Onu da Almanya'da kullandım. Yine gider gider atamaz. Yunanistan gelir bir kontradan atar bir sıfır olur. Almanya atana kadar zaman geçer. Sonlara doğru atar bir bir biter. Hop gitti işte. Tekten Almanya'yı geçmedim. Burada bir sürpriz aradım. Ya bana göre Çekya Malta'da mı sürpriz aranır, Almanya Yunanistan'da mı? Malta ile Yunanistan'ı karşılaştırdığımda Almanya'ya bir sıfır konabilir ama bütçen yoksa tabii ki tekten bir geçebileceğim bir maç. Onu söyleyeyim, ben bir sıfır olarak aldım. İngiltere İzlanda. İngiltere'nin de yine dün maçını takip ettim. Ee, dün onlar da Bosna Hersek'le oynadılar. İlk yarısı golsüz bitti ama ikinci yarı Böyle halı sahada oynar gibi o kadar rahatlar ki pas çevirmeler, bazı laubali hareketler, bitiricilikte sorun yaşamalar, şansa böyle çizgiden çıkan toplar, hani üç sıfır yendiler ama böyle beş altı yediye kadar gidebilirlerdi. İngiltere yine bu şekilde e, oynarsa İzlanda'nın pek bir şansı yok sevgili dostlar. O yüzden İngiltere e, kadro olarak da oyun olarak da her türlü İzlanda'yı ezerek yener diye düşünüyorum. Sürpriz aramadım. Mesela işte Çekya, Almanya, İngiltere, bunlardan bir tanesinde sürpriz arayacağım diyorum mesela ben. E, Çekya ile İngiltere'de gerek duymuyorum. Almanya'ya sıfır koyuyorum, öyle düşünün. Ee, İzlanda'dan sürpriz beklemiyorum. Yine o yüksek bütçeliler ve sürpriz ne arayayım diye soracak olurlarsa e, burada da sıfırla sürpriz arayabilirler. Sevgili dostlar, İzlanda galibiyeti beklemiyorum. Dün izlediğim İngiltere'de en azından beklemiyorum. İskoçya Finlandiya mücadelesine geldiğimizde İskoçya evet bir adım önde görünüyor. Ee, normal şartlarda Toto oynayıcılarına göre de öyle. Takım kalitesi olarak da o şekilde. Finlandiya bir ara o iyi jenerasyonunu kaybetmeye başlamıştı ama sonradan yine İyi, iyi sonuçlar demeyelim de hani bir Kuzey İrlanda'yı yenmişlikleri var. San Marino galibiyeti hadi normal. Galler'den fark yediler ama işte yani kalibresinden küçük takımlara karşı bir şeyler yapabiliyorlar ama İskoçya onları zorlar. İskoçya'la böyle başa baş mücadele edebilirler fizik gücü olarak da. O yüzden burada mutlaka bir işaret daha koymalıyız diye düşünüyorum ben. İskoçya normal sonuç, evet onu aldım. Sürpriz Finlandiya. Ya ben burada bir sıfır aldım ama şöyle söyleyeyim size. Ana kuponuma bir sıfır. Bir de alternatif yapıyorum ya. Bakıyorum ana kuponuma. Burada ne demişim? Almanya bir sıfır. Burada bir geçiyorum. Burada ne demişim? İskoçya Finlandiya bir sıfır. Ana kupon bu ya. Burada, burada bir iki diyeyim. Hani mesela ortak tercihim bir. Öyle bir. İskoçya Finlandiya ana kuponumda bir sıfır ama alternatifte bir bir iki denerim yani. Bu da e, Almanya maçından sonra sürpriz aranabilecek ikinci maç bana göre. Slovenya Bulgaristan'a baktığımızda hmm, bu maç cumartesi günü. Slovenya sanırım şu saatlerde bir maç oynuyor. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Bir saniye. Slovenya'ydı değil mi? O Slovenya evet, Ermenistan karşısında iki bir önde. Bu da e, WhatsApp grubumuzda maç sonu bir ve iki buçuk üstü iki sıfır beş orandan önerdiğim bir maçtı. Ben videoya girerken e, en son bir birde bırakmıştım. altmış dörtte İliçic atmış. iki bir olmuş. Dakika seksen üç. Valla Slovenya'yı ben bir adım önde görüyorum da bu e, Bulgaristan'a da belli olmuyor. Son zamanlarda orada bazı maçlarda sürpriz yapabiliyor. Kazanmak için yani Slovenya en azından burada e, oynadığı bugünkü hazırlık maçında Ermenistan karşısında iki bir önde, böyle bitecek olursa Bulgaristan karşısında da zaten favori taraf ama tek başına Slovenya alınamayabilir. Bulgaristan yine tehlikeli bir takım. O yüzden e, burada da Slovenya'nın yanına ben iki e, olarak aldım. Keskin sürpriz olsun dedim. Bu sefer Slovenya çok önde oynarken bak Ermenistan'dan bile gol yedi. Bulgaristan'ın bu jenerasyonunda yine iyi oyuncuları da var. Gol atarlarsa Slovenya devam ederken bastırmaya belki Bulgaristan ikiye atabilir, o potansiyeli görüyorum. O yüzden sıfırla sürpriz aramadım da iki dedim. Ama aynı İskoçya Finlandiya'ya burada bir sıfır geçtim ya ana kuponda. Burada bir iki alıyorum. Slovenya Bulgaristan ana kuponumda bir iki ama burada da İskoçya Finlandiya'ya bir iki koyduğum kuponda da bir sıfır derim. Yani ortak tercih yine bir. Yani burada ana kuponda İskoçya Finlandiya bir sıfır, Slovenya Bulgaristan bir iki olarak aldım sevgili dostlar. İsveç Sırbistan mücadelesinde Yine sürpriz aranabilecek maçlardan biri bana göre İsveç'in de herhalde bu maçtan önce bir maçı var. Danimarka'yla e, maçı var yarın. O maçı da bir izlemek lazım. Son durumlarına bakmak lazım. Sırbistan da e, bu maçtan önce Avusturya'yla e, bugün bir mücadele oynayacak. Yani bir bakmak lazım. Hem aralarındaki maçlara baktığımızda son zamanlarda Sırbistan'ın e, üstün olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi ikide gerçi oynamışlar en son ama hani kadro kalitesi olarak baktığımızda da iki takımda da tanıdık tabii ki e, oyuncular var. Kadro değeri olarak da birbirine yakın takımlar sevgili dostlar. Son şeylerinde işte kimleri oynatacak hani bilemiyoruz ki bu maçta hazırlık maçında başka adamlar mı deneyecek, hani Forsberg'ler, Kulusevski'ler, efendim ne söyleyeyim Alexander Isak'lar İsveç tarafında tehlikeli oyuncular. Öbür tarafta Sırbistan'da Kostiç'ler, Milinkovic, Savic'ler, Mihailovic'ler, yani Mitrovic'ler filan hangileri oynayacak, ne deneyecekler bilemiyoruz ama mutlaka burada da en az çift tercih yapmalıyız sevgili dostlar. Son aralarında oynanan maçlarda da çok beraberlik çıkmadığını düşündüğüm için burada da bir iki olarak sürpriz aradım sevgili dostlar. O da sıfırın oranı daha fazla. İnsanlar daha çok İsveç ve bir ve sıfıra gitmiş. Ben ikiye gittim. Aynı Slovenya Bulgaristan maçı gibi. Bu İsveç Sırbistan maçını da bir iki olarak aldım. Yine alternatif kuponumda bir sıfır yaparım ama. Bu arada alternatif kuponum da ortaya çıkıyor ama bunu sadece şey için söylüyorum. Hani siz de böyle alternatif yapın diye. Ortak tercihim bir tabii ki. İsveç, Sırbistan bir iki dedik. Slovenya, Bulgaristan bir iki dedik. İsviçre, Avusturya mücadelesi sekizinci maç. İsviçre, Avusturya. Vallahi yine birbirine yakın kadrolar. Son zamanlarda İsviçre'nin Avusturya'ya karşı bir üstünlüğü olduğunu görüyoruz ama hazırlık maçı o. Eski zamanlarda oynanan, yani İsviçre'ye en son Mart ayında Danimarka ile berabere kalıp İrlanda'yı yenmişti. Avusturya'da bizim takımı, işte milli takımımızı altı bir yenerken en son izlemiştik. Valla Avusturya'yı ben beğeniyorum. E, oyuncuları tek tek saymaya gerek yok, biliyoruz yani. E, İsviçre'ye göre daha çok beğeniyorum açıkçası. Burada Toto oynayıcıları İsviçre'ye gitmiş yüzde elli civarında. Sıfıra da yüzde yirmi sekiz, Avusturya yüzde yirmi üçlerde kalmış. Ben burada bir iki oynadım ama ilk tercihim iki yani. O yüzden alternatifte de bir sıfıra değil de sıfır ikiye giderim. Hani Slovenya ve İsveç maçlarında bir iki bir iki alıp da alternatife bir sıfır bir sıfır favorilerle beraber aldım ya. Burada Toto oynayıcılarının favorisi İsviçre. Ben de bir dedim, iki dedim, bir iki İsviçre Avusturya maçına bir iki. Ama burada favoriyle beraber bir sıfır değil, bu sefer sıfır ikiye gider. Tam sürpriz ararım. Onu da söyleyeyim. Burada bir iki dedim sevgili dostlar. Avusturya'ya niye bu kadar az oynamışlar anlamadım ama bakalım. Portekiz Hırvatistan mücadelesi. Burada da normal sürpriz aradım sevgili dostlar. Portekiz'in kazanması normal sonuç olacaktır. Dediğim gibi kadroları bilmiyoruz. Cristiano Ronaldo bu maçta oynayacak mı? Sonradan mı girecek? Yani kadro kalitesine baktığımızda evet, Hırvatistan da son zamanlarda bir İyi, iyi mücadeleler göstermişti. İyi bırakmıştık en son ama Portekiz daha iyi bir takım tabii ki. O yüzden beraberliği sıfırla aradım. Sıfır mutlaka konmalı. Bakın sürpriz aranacak maçlardan biri de bu. Portekiz evet kazanabilir ama bir bir iki iki gibi bir sonuçta çıkarsa şaşırmamak lazım. Sürprizi sıfırla aradığım maçlardan biri Portekiz Hırvatistan bir sıfır dedim. Danimarka Norveç. Danimarka tabii ki e, daha iyi bir takım bence Norveç'e göre ama dediğim gibi bunda dediklerimizin hepsi boşa çıkıyor. Hazırlık maçı Danimarka yedi tane genç oynatır. Değişik bir taktik kullanır. Norveç iki sıfır yener geçer. Danimarka gol bile atamaz. Ağzımız açık kalırız. Ama olabilir böyle şeyler hazırlık maçları ama ben biraz daha normal düşünerek Danimarka hani bu mücadelede kadro kalitesiyle yine öncesinde oynayacakları maçlar var. Bakın onu söyleyeyim. Norveç'in ee, kim o? Bizim Muriç'in memleketi neydi? Bos hmm. Kosova. Ha, Kosova ile maçı var yarın. Danimarka'da İsveç'le oynayacak yarın. Tabii o maçlarda bir izlemek lazım. Danimarka ne yapıyor? Ne oynuyor? As kadrosuyla mı çıkıyor? Yedekleri sonradan mı alıyor? Yoksa genç oyuncularla çıkıp asları mı sonra alıyor? Nasıl bir oyun sergiliyor? Bir bakın tabii ki yine. Ama ben tabii ki öngörmek zorundayım şimdiden. Danimarka Norveç maçında Danimarka yenilmez tercihini kullandım. Norveç'in hücum hattı evet Haaland'la Sörloth'la güçlü gibi görünse de öyle orta sahası defansı çok çok iyi değil Danimarka'ya kıyaslarsak. O yüzden bir sıfır aldım. sıfırla da bir sürpriz aradım sevgili dostlar. Bakın buralara kadar çok güzel sürprizler aradık. İspanya Kuzey İrlanda tek geçtim. İspanya yenmek isterse normal oyununu oynarsa yenebilir. Evet fizik gücüyle biraz İrlanda zorlayabilir belki ama çok böyle bütçem var sürpriz arayacağım bu maçta ne yapayım diyenler sıfırla sürpriz arasınlar. Sevgili dostlar İspanya'yı tek geçtim. Meksika Brezilya. Brezilya kadrosu tabii ki Meksika karşı gelemez diye düşünüyorum ama hazırlık maçı nihayetinde yine belli olmaz ama yine tekten iki geçtim. Brezilya normal oyununu oynarsa farklı bir şekilde yenebilir. Gece üç otuzda oynanacak bu. sekizini dokuzuna bağlayan gece. Burada da yine bütçem fazladan var benim, ne sürpriz arayayım diyenler sıfırla sürpriz arasınlar. Meksika galibiyeti beklemiyorum. İtalya Bosna Hersek bugün milli takımımızda akşam birazdan oynayacaklar mücadele. Orada bir bakarız İtalya'ya ama Bosna Hersek'le kıyasladığımızda tabii ki İtalya normal oyununu oynarsa, yenmek isterse yener. O yüzden tek geçtim. Sürpriz arayacaklar, yüksek bütçeliler sıfırla arayabilirler. Bosna Hersek galibiyeti beklemiyorum. Fransa Kanada. Kanada tehlikeli, belki gol bulabilir ama Fransa yine normal oyununu oynarsa ve yenmek isterse iki, üç, dört sayar böyle. O yüzden yine sürpriz aramadım. Bir aldım. Yine benim yüksek bütçem var. Ben sapığım. Burada da sürpriz arayacağım diyenlere sıfırla yine öneririm. Kanada galibiyeti beklemiyorum. Son olarak Arjantin, Ekvator. Messi'siz de bile çıksak olsalar tabii ki Arjantin ee, daha iyi bir kadroya sahip ama Ekvador zaman zaman iyi işler yaptı. Onu ben bazı maçlarda geceleri takip ettim. Ee, Ekvador biraz ele ayağa gelen ve Arjantin'de çok güven vermeyen bir takım olduğu için ben her ne kadar burada bütçeyi arttırmamak adına işaret koymasam da hani öyle bin yirmi dört, iki bin kırk sekiz falan yapmayayım diye sadece bir aldım Arjantin'e ama mutlaka sıfır ya bu kuponda ya alternatifte koyacağım. Bu Arjantin maçının da altını çizeyim. bir sıfırda buna ayırın bütçeniz varsa, yani buna da bir sıfır diyorum geniş bütçeler için. Kendim de alternatifte bir sıfır olarak atacağım sevgili dostlar. Hızlıca on beş yirmi dakikada olayı bitirdim. Hazırlık maçı dediğim gibi değişik stratejiler yapın. Bak benim bu favoriler belli değil mi? Kaç tane tekli geçtim.
Böyle altı yedi tane teklim var işte. Onların yanına e, öbür kuponda alternatif kuponlar yaparak bütçeniz iki yüz elli altı ise bile bir yüz yirmi sekiz, iki altmış dört yapın. Değişik stratejiler yapın. Tabi bazısı o dediğim en başta dediğim gibi bütün hepsi favori gelirse üç beş bin lira yedi sekiz bin lira alayım diye hepsini favori yapın istiyorsanız ben öyle gitmem de. Ama en az her kuponunuzun stratejisinde üç tane de yapsanız iki tane de yapsanız mutlaka dört ya da beş sürpriz arayın. Toto'da anca o şekilde büyük paralar kazanabiliriz, hepiniz biliyorsunuz. O yüzden kimsenin Toto tercihlerine de o olmaz ya olur mu öyle şey demeyin. Bana da demeyin. Ben derseniz tamam kardeşim deyip geçiyorum ben zaten, sallamıyorum. Eee... Mahmut Akça öyle bir şey yazmışsın ki ne bir aralık vermişsin ne bir virgül koymuşsun. Abi İsveç, İsviçre ve Portekiz'in maçları sıfır biter mi? Ben burada söyledim maçları kardeşim, eğer Toto maçlarından bahsediyorsan. Ee, aynen İzmir de buraya benzer kardeşim, İbrahim kardeşim. Bence Arjantin, Almanya, Brezilya. Evet, Arjantin olabilir. Arjantin, Almanya'ya ben de sıfır geçtim. Brezilya'da da tabii ki sürpriz geçecekseniz en fazla sıfırla geçin. iki olacağını sanmıyorum yani deplas şeyin öbür takımı yeneceğini. Ee, geçenlerde dört liralık kuponumun birinde onda kaldım. O kuponun yürüyeceğini bil- Aynen İbrahim, bazen öyle oluyor. Ufak şeyler. O bir bakıyorsun onda on birde kalıyorsun. Ulan buraya dört sekiz harcayacağıma eksi altmış dört, altmış dört yüz yirmi sekize gitseymişim diyorsun ama. Hadi ya Tufan, tebrik ederim. Şervan hayırlı akşamlar, hoş geldin kardeşim. Mehmet Demirbilek hazırlık maçlarında her çıkıyor gör. Aynen öyle Mehmet kardeşim. O yüzden bu kritik yani. O yüzden kimseye şey demeyin, o olmaz ya da bu güzel olmuş demeyin. Her Toto kuponu oynanmadan önce güzeldir. Hele milli takım, hele de hazırlık maçı. Kat be kat zor yani. Ahmet Güneş hoş geldin. İskoçya sıkıntılı abim, Polonya bir olur. Ben bir iki aldım. Bizim milli takıma belli olmaz. Aynen Kenan Solgun. İbrahim Özsoy, Kenan zor olsun ki para. Aynen zor olsun. dört beş sürpriz çıksın ki para versin. Hepsi düz biterse para vermiyor. Hazırlık maçları olduğu için sıfır çok çıkar Avrupa. Bazılarında bir iki, bazılarında sıfır gittim stratejik olarak. Sevgiler, saygılar sevgili dostlar. kırk küsür derece sıcaklıkta Antalya'da yine sizlere Toto için gelip burada fikirlerimi söylemeye çalıştım. Kafanıza yatanları alın, kafanıza yatmayanları kendi fikrinizi alın. İnşallah güzel bir Toto haftası geçiririz. Hazır devirliyken inşallah bu milli maçların da hepsi ya da on dört tanesi düz gelmez. En az dört beş tane sürpriz çıkar inşallah. Her zaman dediğimiz gibi bitirelim. Like, beğeni yapanlar bir gün mutlaka ve kanala abone olanlar bir gün mutlaka on beş bilip birkaç milyon kazanır inşallah kanalımızdan diyelim. Ama abone olmayan ve like yapmayanlar da hiç on beşi bulamazlar diye de şakayla karışık bedduamızı yapalım. Her zamanki gibi bitirelim. Beğeni yapanlara teşekkür ediyorum. Kanala abone olanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, kolon şansınız bol olsun efendim. Yazdığınız gibi gelsin. Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.